Son olarak da Yone'nin <laughs> Oyun bitti amına koyayım. Yone is Broken kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün sizlere Yone şampiyonunun diğer şampiyonlar nasıl bir etkileşim içinde olduğunu göstereceğim. Örnek olarak bahsedeceksek Cassiopeia'nın ultisiyle Yone'nin E'si veya ultisi nasıl bir etkileşim veriyor? Yani taşı oluyor muyuz, ultimiz gidiyor mu gitmiyor mu gibisinden. Videonun içinde birçok şampiyon da var. Morgana, Lux falan, onları da göreceksiniz. Bu serinin devamı da gelecek, merak etmeyin. Tam olarak süre veremem ama devamı gelecek. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak Yone ile Tahm Kench'in etkileşimini göreceğiz. Bakalım neler yapacağız. Birkaç şey deneyeceğiz. Öncelikli olarak E skill'i ile Tahm Kench'in W'su nasıl bir etkileşim veriyor onu göreceğiz. Atıyorum şu an. Geldim, arkadaşım yutacak beni şimdi. Evet, yuttu. Bakın bakın. İçinde gölge olarak gözüküyorum. Değişik bir <laughs> görsel efekt. Oradan da geriye doğru dönüyorum. İkinci olarak da Yone E'si ile Tahm Kench'in ultisinin etkileşimine bakacağız. Bastım E'ye. Al ağzına Melik. Evet, gittik. Ruh burada kaldı biraz. Orada da birkaç saniye durduk, geri döndük. Enteresan oldu bu bayağı. Şimdi ise arkadaşlar Morgana ile Yone'nin etkileşimini göreceğiz. Morgana bana Q atacak. Acaba E ile Q yediğimiz zaman dönebiliyor muyuz, dönemiyor muyuz? Onu göreceğiz. Atıyorum ben E'yi. Q atacak arkadaşım şimdi. Bakın. Dönebiliyoruz. Q yedik. Meteor patladı ama dönebiliyoruz yani. Ama şöyle bir mevzu var. Morgana Q yedikten böyle yarım saniye sonra falan basarsanız dönemezsiniz. Tam Q gelirken E işlemini başlatacaksınız. O zaman geri dönebiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Okey yapıyor. Böyle. İsterseniz onu da göstereyim hemen. Evet, E'yi basıyorum. Geliyorum. Q atacak. Bakın, bakın basıyorum. Duyuyorsunuz klavyeden de. Dönmüyor yani. Dediğim gibi yapmanız lazım. Tam böyle Q havada gelirken, şuralara doğru gelirken basacaksınız E'ye. Geriye döneceksiniz. Kurtulmuş olacaksınız. Son olarak şunu göstermeyi unuttuk. Yone'nin ultisiyle Morgana'nın Q'su nasıl bir etkileşim yapıyor? Yani Q yediğim zaman R iptal mi oluyor acaba, olmuyor mu? Biz de şu an ilk defa deneyeceğiz. Bakalım. Q'yu atacak arkadaşım. Tam yerken bastım R'yi. Yok, etkilemiyor. Karakter her türlü ben keserim ederim diyor. Evet. Basitti. Kestik yine.
Kolay yazalım şuradan. Sonra çıkabiliriz. Evet, şimdi de Morgana'ya benzer olarak Lux'ın Q skill'ini deneyeceğiz. Çünkü ikisi de aynı benzer skill'ler olduğu için merak edeceğinizi düşündük. Şimdi onu deneyeceğiz. Bakalım aynı tepkiyi, etkiyi görebilecek miyiz? Atıyorum E'yi. Q gelirken evet, yine oldu, yine oldu. Gayet güzel. Dönebiliyoruz yani. Bu karakter gerçekten broken ya. Lux'la son olarak da arkadaşlar Yone'nin R'si ile Lux'ın Q'sunu deneyeceğiz. Bakalım onda nasıl bir geri dönüş alacağız. Bozuluyor mu, bozulmuyor mu? Arkadaşım şimdi Q'yu atacak. Evet, yine bozulmuyor. Bu kadar. Bakalım başka karakterlerde görüşmek üzere. Evet, şimdi ise Malphite ultisi ile Yone ultisinin etkileşimini göreceğiz. Bakalım ben ulti atarken o bana ulti atınca bozuluyor mu ya da bozulmuyor mu? Şimdi 950'de deneyeceğiz. Atıyorum. Yo, bozulmuyor, evet. Demek ki Malphite ultisi bozmuyormuş. Hemen keselim şu Ezi'yi. Bakalım kesebiliyor muyuz? İtem almış ama. Biraz canı kaldı. Hayır. Kestik. Evet, benim videolarımı izlerseniz siz de böyle Malphite'ların hepsini kesebiliyorsunuz. Teşekkürler. Şimdi ise arkadaşlar Cassiopeia ile Yone'nin etkileşimini göstereceğim. Bakalım Cassiopeia'nın W'si ve ultisi bize nasıl bir şey sağlıyor. Ona bakacağız. Atıyorum Mene'yi. Arkadaşım biterken atacak bana W'sünü. Evet, gördüğünüz gibi dönemiyoruz yani. Sürenin bitmesini beklemek zorundayız. Ya da onun içinden çıkıp döneceğiz. Yani bu da demek oluyor ki Cassiopeia Yone'ye karşı güçlü bir seçim olabilir. Evet arkadaşlar, videomuzun son hareketi ise Cassiopeia'nın ultisiyle benim ultim. Acaba ben ulti atarken Cassiopeia ulti atarsa taşa dönüyor muyuz yoksa gittiğimiz yere acaba gidebilecek miyiz? Bunu deneyeceğiz şimdi. Arkadaşım basacak R'yi. Oo, yalnız bu bayağı güçlü. Taş yerken bile yani ultiyi atabiliyoruz. Ama tabii bunun içine girdiğim zaman bakın kesebiliyor bizi Cassiopeia. Çünkü E'ye dönemiyoruz. O yüzden Cassiopeia'ya karşı dikkatli oynayın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şu anlık bu kadar şampiyonla çekebildik. Ama aklımda birkaç tane daha şampiyon var. Dediğim gibi yine gelecek videolarımız. Takipte kalmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve de çana tıklayıp bildirimleri de açabilirsiniz. Bu bayağı işe yarıyor. Size bildirim geliyor, direkt videomu girip izleyebilirsiniz. Bu arada bir şey bilgi vermek istiyorum. Hesabım şu an 29 level oldu. Birkaç gün içinde 30 level olacağım. 30 level olduktan sonra ranked maçları bol bol gelecek, merak etmeyin. Ama öyle sıkıcı maçlar değil yani. Maç 30-35 dakika sürdüğü zaman hani editleyerek, keserek, biçerek 10-15 dakikalık böyle tatlı maçlara dönüştürmeyi düşünüyorum. Bir de video fikriniz varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Hani şunu çekebilirsin, bunu çekebilirsin diye. Şu anlık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.
Devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call Devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess.